Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ben Emir. Bugün yanımda Emre var, Survival Games oynuyoruz.
Ya mal ya, arayıp duruyor.
Bu arada bu Sarp denen bir kapmış. Evet, Manchester Alaskan Village map'indeyiz ve ortaya koşacağım.
Ben de ortaya. Oo, Iron chest plate aldım.
Ayrı kafalı kaldım, ayrı kafalı kaldım. Iron kafalı kaldım. Gel.
Seni takip ediyorum, seni takip ediyorum.
Ben iron kafalı kaldım.
Ben full seti kaçırdım abi.
Abi biliyorum ama tabii aynı chest'i açtık. Ben alt gördüm yani senin şey aldın.
Hayır, aynı chest'i açmadık lan biz.
Evet abi, benim chest'imde ayrı şey de vardı. Chestplate de vardı.
Al onu sen. Ben de tepede chest var mı ona bak.
Abi stick ve iron çıktı bir tane.
Halele. Aha. Şunu ben alacağım.
Bak bu neredesin? Neredesin?
Yukarı doğru çıkıyorum buzlardan. Ya şu Sarp.
Oha.
Dur abi, beni bir korusana. Şş.
Dur.
Beni bir koru. Şu Sarp malına yazayım.
Dur geliyorum. Geliyorum.
Tamamdır. Video çekiyor sonra dedim.
Abi daha çok çok arayacak. Görürsün.
Yo. Ha, ne dedi? Kimle? Hadi. Neredesin?
Al şunu. Sen nerede doğru chest plate'in iron.
Adam bana deri atıyor.
Şey, senin kılıcın var mı?
Ha, yok.
Yok mu lan, dur ben Wooden Axe bıraktım oraya.
Dur dur, şurada bir tane şey var.
Benim de vardı. Bravo, bende vardı, ben Wooden Axe bıraktım.
O Wooden Axe buldum.
Yemin et.
Vallahi.
Abi o kadar indim aşağıya. Bende de Stone Axe var.
Vay, yakışır abime vallahi ya.
İn aşağı, buralarda dolaşalım. Bu sen misin?
Adam var, adam var, adam var, okluyor. Şunu alalım, alalım abi, alalım.
Ben dibindeyim oğlum.
Adamı alalım.
Herif beni görmedi yalnız şu an.
Lan.
Aziz Gamin, Aziz Gamin.
Çakma Aziz Gaming. Hadi.
Lan bana vurdun.
Aha, öldü.
Iron veriyorsun, iron veriyorsun, iron.
Yukarıda adam var, yukarıda adamlar var.
Ha herif var, herif var, herif var, herif var, herif var.
Kaç var, kaç, kaç, kaç abi, kaç. Kaç abi, kaç. Geliyor mu?
Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki. Oradaki iron'ları falan fazla eşyaları ver, tamam mı?
Tamam abi, bir kendimiz sığınalım bir yere. Bakayım. Oo.
Abi yok bir şey yok, hiçbir şey yok.
Gel gel gel, sana şunu atacağım. Gel al. İki tane ayranım var. Al.
Abi bir tane, benim de vardı bir tane.
Alsana lan şunu. Adama zincir chest plate atıyoruz, adam beğenmiyor ya.
Pardon. Iron at abi, Iron at abi. Ya da sen de kal, sen de kalsın.
Bende iki tane iron var.
Stick var mı?
Yok.
Al stick.
Stick mi vereceksin?
Evet.
Ver abi. Hadi crafting'e.
Hadi. Dur bir.
Es.
Sen crafting'den sonra buraya gelsene, ben buralarda durayım.
Abi craft orta nerede?
Valla bilmiyorum tam. Şey. Aşağı doğru in oralarda. Aşağı.
Tamam geldim. Orta şurası herhalde.
Hani oralara doğru git bulursun.
Sen de gel işte benle.
Abi ben buralardayım işte ya. Gelir bulursun.
Abi kayboldu. Kaybet. O adamlar var. Allahu Ekber.
Abi ondan dolayı gelmek istemiyorum zaten.
Yürü yürü abi, sonra yaparız ya. Neredesin lah?
Evdeyim.
İçinde misin?
Evet.
Kapı açık mı?
Evet. Çıktım.
Abi üst katta mısın?
Çıktım evden. Bir
Ha, ben de çıktım evden. Neredesin lan?
tane köprü gibi bir yerdeyim. Ben sonra bir tane daha eve girdim. Gördüm seni, arkandayım. Arkana bak, kapı açık.
Allahu Ekber.
Chest buldum. Oba! Oh, Golden Apple aldım.
Ben bıraktım bu.
Al.
Vay.
Al.
Oo, benim iron lan.
Al.
O yakışır abi.
Yani hoş şeyler çıktı. Bir de diamond çıksa çok daha güzel olur. Gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık dertler kanıma.
Kes lan sesi.
Bekarlık gir kanıma.
Abi tuzağa düştüm.
Yemin et. Hani?
Aşağıdayım lan.
Ha abi tuzağa düştüm dedim ben de. Kurtarmaya geliyorum. Gel senin şu şeyi halledelim.
Hadi.
Bende Gapple var. Dur bende Golden Apple var, şunu sana vereyim.
Bana niye veriyorsun?
Golden Carrot da sana vereyim.
Bende var.
Golden Carrot mı?
Tamam tamam hadi hadi.
O zaman at. O zaman at. O zaman at. Golden Carrot mı var sende?
Ha bir tane. Hadi hadi. Hadi. Sana yapalım abi, sen daha güçlüsün.
Ben daha mı güçlüyüm?
Ha. Yani şey, zırh bakımından, zırh bakımından.
Oğlum sen benden daha iyisin. Ha. Gel bakayım zırhı. Kafalığın ne?
Tamam abi boş ver, bana yaparız hadi.
Abi valla karşılaştıralım.
Önce yapalım da.
Sende leather var mı?
Gel abi gel gel.
Senin leather'ın ne var?
Var deri.
Bende de var bir tane. Benim bir şey var bir tek.
Gel abi ortaya ortaya. Şurası mı orta?
Abi bence sana yapalım. Ben de sana bir tane.
Tamam bana yapacağız zaten, bana yapacağız. Gel çok konuşma. Beni koru.
Abi sen neredesin?
Ortadayım.
Stick ve iron'ı yaptım.
Gel.
Tamamdır. Lan. Heh.
Bunu almamışlardır şunu. En yukarıdakini almamışlardır. Almış.
Şunu. Bunu da almıştırlar.
Güzel abi.
Bunu da almıştır. Aynen. Yayım var, okum var, her şeyim var. Bir dakika bekle bekle bekle.
Benim ama yayım yok.
Neredesin?
Buradayım.
Hani lan?
Buradayım.
Hani?
Buradayım.
Heh, gördüm. Çok birbirimizi kaybediyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Adam mı keseceğiz? Oo, 4 kişi kaldı.
Ya benim kılıcım kötü oğlum.
4 kişi kaldı.
Benim kılıcım kötü. Benim kılıcımı yani ben bir tane iron ve stick bulmamız lazım.
Aç abi onu. <clears throat> Abi bir kişi öldürdük mü deathmatch. Ve o iki kişi büyük ihtimal team.
Bence değil.
Team abi, team.
Değil ya.
Team.
Abi Apple çıktı ya. Abi stick falan çıkarsa versene ya da iron.
Bir çıksa. Aha aha.
Stick var mı mesela fazladan?
Aha aha, bir dakika. Olta var. Elma var.
O fazladan orta olta varsa alırım.
Al. Nerede lan? Ha. Hadi aşağı. Abi o adam abi en şuradan nereden çıkıyoruz la?
Neredesin sen? Bir yukarı, bir yukarı, bir yukarı.
Ha. Karıştırdım.
Oh!
Oh my gosh.
Yerde item var.
Stick buldum.
Yes. Taş kılıç var şu an benim.
Al, atıyorum. Bana vereceğim bir şey var mı?
Sağ ol abi, Steam mübarek olsun. Ben şu an kusacağım. Sana mı geliyor?
Ha. Ben bilerek alıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Abi taş kılıcım olması yine...
Avantaj.
Ay.
Abi ya yine fail olduk.
Neden?
Boş ver.
Ama bana iron lazım. Iron falan.
Bir tane iron'ım var mı?
Var.
Bir tane daha iron lazım.
Abi.
Burada bir jump var. Yapsam mı?
Yapma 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 yapma. Demek yersin yapma.
Hadi abi, bir tane adam bulmamız lazım.
Gel.
Ve almamız lazım. Abi bak, adama full adama da şey yap. O oku
Abi ben arıyorum şu an, ben chest arıyorum.
Niye? Iron için.
Evet.
Aynen, şu yukarıya çık. Ben çıkacağım hatta senden önce.
Abi bota ihtiyaç yok bu map'te değil mi? Yani yok.
Çıktım abi. Oho, o kadar şey var ki. Ama gereksiz hepsi. <laughs> Nerede?
Ben bir tane stick buldum.
Neredesin?
Bana verecek eşyalarım var mı?
Yok.
Yok mu? Aa dur, ben şu eve giriyorum.
Girdim ben, baktım onu.
Abi hepsi gereksiz.
No, haydin haydin. Abi bir adam bulsak var ya 10 numara olacak. Şu anda ben sen.
Gelsin arkadan, gel gel. Neredesin?
Burada. Bir dakika, şu oluyor mu acaba burada lan? Oluyorsa var ya kimse beni alamaz.
Ne? Ne?
Sen de bir deneyebilir miyim abi?
Ne yapacaksın? Ya sağ klik yapmak mı?
Ha.
Yok abi.
Aha, bir kişi öldü. Deathmatch.
Aa, oo.
Dur dur, burada dur abi. Hiçbir yere gitmiyoruz, gel.
Abi ben şu chest'i almaya gidiyorum.
Abi fulle hemen yemeğini memeğini ye.
Burada da Yalnız abi şu an avantajlı taraf biziz.
Aynen, adam ama proysa
Alabilir. Ya da Hex'e.
okta çıkabilir. Abi 60 saniye.
Gel abi gel benimle. Ya yanıma gel abi.
Yanındayım. Canını fullledin mi?
Full, evet. Açlığım da.
Açlığını da fulle.
Evet. Abi şu an bir tane iron çıkarsa
30 saniye. Adam var ya ortada kesin.
boş ver.
Boş ver hadi. Deathmatch'te kapışacağız.
Aynen öyle.
Ay çok pardon.
Ulan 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 ulan.
Hemen canını doldur. Hadi 10 saniye.
Lan 10 saniye var.
Şu elmamı da yiyeyim ben.
Doluyor. Ve yarım bir yarım doldu. Nerede herif?
Neredesin? Sen şu musun?
Gördüm seni.
Sen karşıda adam.
Aha. Bak şuradaki herif. Aynen.
Sen oklayacak mısın onu? Sen mi okluyorsun?
Evet. Diamond kılıcı var. Of vurdum.
Ben vuruyorum oğlum adama.
Tek dalma, tek dalma, kaç.
Öldüm. Adam okluyor.
Abi oha hack.
Öleceksin.
Hack. Bence hack. Sence? Ali, Emre.
Makrosu vardı, makrosu vardı.
Bence hack. Aynen abi vardı. Koyalım. Emre.
Tamam.
Koyalım. Evet arkadaşlar, hoşçakalın.